Gençler merhaba. Koni ile devam ediyoruz. Öncelikle tanımına bakalım. Uzayda kapalı bir eğri ve bu eğri ile aynı düzlemde olmayan bir P noktası verilsin. P noktasından geçen ve eğriye dayanarak hareket eden doğruların oluşturduğu yüzeye konik yüzey denir. Buradaki P noktasına biz koninin tepe noktası diyoruz. S eğrisine taban eğrisi veya dayanak eğrisi diyoruz. Taban veya dayanak eğrisi. P noktasından geçen ve konik yüzeyi oluşturan doğrulara konik yüzeyin ana doğrusu denir. Yani şuradaki doğruların her birine ana doğru denir. Bir de konik yüzey ve tepe noktası arasında kalan cisme koni denir. Oradaki üç boyutlu olan cisme biz koni adını veriyoruz. Az önce anlattıklarımın yazıya dökülmüş hali burada. Koninin tabanı ile tepe noktası arasındaki en kısa mesafeye koninin yüksekliği denir. Burada bakın tabanı daire şeklinde, yukarıya doğru sivri bir ucu var. Buradaki P'den O'ya indirilen dikme koninin yüksekliği. Yandaki e, P noktasından yan kısma inen doğru da ana doğru adını alıyor. Yükseklik ayağı taban merkezinde olan koniye dik koni denir ki biz burada dik koniyi işleyeceğiz. Tabanı daire olan dik koniye dik dairesel koni diyoruz. Eğer belli bir açı altında olsaydı konimiz eğik dairesel koni adını alırdı. Dik dairesel konide ana doğru uzunlukları eşittir. Yükseklik aynı zamanda simetri eksenidir. Yüksekliği indirdiğimiz O noktası ise buradaki dairenin merkezi oluyor. Evet, dik dairesel koninin açılımına geldiğimizde tabanı daire şeklinde P noktasından indirilen ana doğruların oluşturulduğu geometrik şekilde. Burada P'den indirilen dikme tabanı dik olarak kestiği için bakın şurada bir dik üçgen oluşuyor. Bu dik üçgende Pisagor bağıntısı kullanarak H kare ile R karenin toplamının L kareye eşit olduğunu görürüz.
Koninin açılımı ise daire ve daire diliminden oluşuyor. Yani şurada bir daire var, bir de daire dilimi var. Buradaki dairenin çevresi, bakın şöyle gösteriyorum. Şuradaki dairenin çevresi daire diliminin uzunluğuna, yay parçasının uzunluğuna eşittir. Bundan yararlanarak şöyle bir formül oluşturabiliriz. Şimdi A B yayının uzunluğu neye eşitti? Dairenin çevresine eşitti. Dairenin yarıçapı R'ydi. iki pi R'dir. Aynı zamanda şuradaki daire dilimindeki yay parçasının uzunluğu da ona eşitti. Onu da yine aynı şekilde gösterirsek, yay parçasının uzunluğu dediğimizde iki pi R yerine L alacağız. Çünkü şuradaki büyük olan kısmı alıyoruz. Bir de aradaki açımız alfaydı. Alfa bölü üç yüz altmış şeklinde yazarız. Bunların ikisi de aynı şeye eşit olduğu için eşitleyebiliriz. Buradan iki pi'ler birbirine götürür. R bölü L alfa bölü üç yüz altmış şeklinde bir formül elde edebiliriz. Aynı zamanda R nedir? L çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Bu da burada dursun. Şimdi buradan nereye geçeceğiz? Yanal alanına geçeceğiz. Yanal alan dediğimizde, yani şuradaki alandan bahsediyoruz. Yanal alan pi çarpı R çarpı L ile bulunur. Hatta Pirelli derler buna. Ama yanal alan nereden geliyor? Ona bakalım. Yanal alan normalde burada açılı olarak yazarsak neydi daire diliminin alanı? Pi çarpı R kare ama yarıçap burada L'dir. L kare alfa bölü üç yüz altmıştı. Biz az önce R'nin L çarpı alfa bölü üç yüz altmış olduğunu gördük. Buradan bunu şu şekilde yazarsak L kare yerine L çarpı L dedim. Alfa bölü üç yüz altmış. Şuradaki kısmın biz R'ye eşit olduğunu biliyoruz. Pi çarpı L çarpı R ya da daha düzgün bir şekilde pi R L şeklinde yanal alanı yazabiliriz. Şu şekilde değiştirelim. Bu yanal alan.
Daha sonra tüm alan dediğimizde taban alanı artı yanal alandan oluşuyordu. E, taban alanı tabanı daire olduğu için zaten pi r karedir. Yanal alanı da pi r l olarak bulduk. Neler ortak? Pi çarpı r'ler ortak. Pi r parantezinde r artı l şeklinde tüm alanı yazabiliriz. Bir de ne lazım bize burada? Hacim lazım. Hacim ise e, ucu eğer sivri ise biz geçen yıldan da biliyoruz. Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç geliyor. Hemen yazarsak hacmi. Tabanı daire olduğu için taban alanı pi r kare, yükseklik koninin yüksekliği h'dir, bölü üç şeklinde hacmini yazabiliriz. Hemen örneklerine geçelim. Evet, az önceki yazdıklarımızı bu şekilde göstermişler. Yine yanal alan, taban alanı, alan ve hacmi ayrı olarak göstermişler. Örneğimizle devam edelim. Yarıçapı beş santimetre, ana doğrusu on üç santimetre olan dik dairesel koninin yüksekliğini, yanal alanını, taban alanını, tüm alanını, hacmini bulunuz diye vermiş. Öncelikle şuraya bir koni çizelim. Hemen şu da ana doğrusu olsun. Yüksekliğini çiziyoruz. Bir de bunu tabandaki değdiği noktayla birleştirelim. Verilenleri şeklin üstüne yazalım şimdi. Yarıçapı beş santimetre, ana doğrusu on üç santimetreymiş. Burası da diktir. Burada bakın bir dik üçgen oluştu. beş, on iki, on üç özel üçgeni. O halde yüksekliği biz on iki birim bulduk. Artık bütün istenen bilgilere sahibiz. A şıkkında yüksekliğini istiyordu. Yükseklik on iki santimetre. B şıkkına geldik. Yanal alanı. Yanal alan az önce öğrendik. Pi çarpı R çarpı L'den oluşuyordu. O halde yanal alan yarıçap beşti. L de on üçtü. on üçte beşi çarparsak altmış beş pi santimetre kare olarak bulunur. Taban alanı tabanı daire olduğu için pi r kareydi. R'miz de beş. O halde taban alanı yirmi beş pi santimetre karedir.
D şıkkında tüm alanı istiyordu. Tüm alan yanal alan artı taban alandan oluşuyordu. Buradan yanal alanı altmış beş pi, taban alanını da yirmi beş pi bulmuştuk. Bunları topladığımızda doksan pi santimetre kare buluruz. E şıkkında ise hacmini istiyordu. Hacim taban alanı çarpı yükseklik bölü üçten bulunuyordu. Tabanı daire olduğu için pi r kare, pi çarpı beşin karesi, yükseklik on iki idi. Bölü üç yaparız. on iki ile üçü sadeleştirdik. yirmi beş çarpı dörtten yüz yaptı. yüz pi santimetre küp olarak buluruz. Evet, hepsini bir soruda sormuşlar. Geldik ikinci örneğimize. Şekildeki dik dairesel konide A B uzunluğu on dört santimetre. Şimdi iki eşit parçaya böldüğü için yedişer santimetre oldu. P B yirmi beş santimetre. Koninin hacmi kaç santimetre küptür? Taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtü. Yükseklik lazım bize. Şurada yine bir dik üçgen var. yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgeni. Demek ki yüksekliğimiz yirmi dört santimetre. O halde biz hacmi bulabiliriz. Taban alanı pi çarpı r kareydi. Çarpı yükseklik bölü üçtü. yirmi dört ile üçü sadeleştirdik. kırk dokuz pi çarpı sekizden ne yaptı? üç yüz doksan iki pi santimetre küp yaptı. Evet, geldik üçüncü örneğimize. Taban yarıçapı dört santimetre, yüksekliği altı santimetre olan koni biçiminde bir sürahideki su, taban yarıçapı üç santimetre olan yeterince yüksek dik silindir şeklinde başka bir sürahiye dolduruluyor. Buna göre suyun yeni yüksekliği kaç santimetre olur? Demek ki bir koni var, bir de silindir var. İkisini de çizelim şuraya. Hemen hızlı bir şekilde.
Bir konimiz, bir de silindirimiz. Güzel. Verilenleri şeklin üstünde taşıyalım. Yükseklik lazım burada. Bir de yarıçap lazım. Burada da yarıçapımız lazım. Şimdi verilenleri artık şeklin üstüne taşıyacağız. Taban yarıçapı dört santimetre, yüksekliği altı santimetre olan koni var. Bir de taban yarıçapı üç santimetre ama yüksekliğini bilmediğimiz bir silindir var. Bu içindeki e, su ne yapılıyor? Silindirin içine boşaltılıyor. Demek ki neleri aynı? Hacimleri aynı. O halde koninin hacmini silindirin hacmine eşitleriz. Koninin hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtü. Pi çarpı tabanı daire olduğu için pi r kare, yükseklik altı bölü üç koninin hacmi. Aynı şekilde silindirin hacmi ise taban alanı çarpı yükseklikti. Tabanı üç santimetre olan daireden oluşuyordu. Pi çarpı üçün karesi, bir de bilmediğimiz yüksekliğimiz var. Bunları düzenlersek altı ile üçü sadeleştirdik iki. dördün karesi on altı, iki ile çarptık otuz iki pi eşittir dokuz pi h'ye. Buradan pi'ler sadeleştirildi. Yükseklik demek ki otuz iki bölü dokuz santimetre olur. Şekildeki yarım daire A ve B noktaları çakışacak şekilde kıvrılarak bir dik dairesel koni elde ediliyor. Bu koninin taban yarıçapı kaç birim olur? Hemen kıvrıldıktan sonra elde edilen şöyle konimizi hayal etmek için önce çizelim. Şuradan şu şekilde birleştiriyoruz. Bizlere verilenlere bakacağız hemen. Şuradaki A B yay parçasının uzunluğu neye eşittir? Koninin tabanındaki dairenin uzunluğuna eşittir, çevresine eşittir. O halde biz A B yayının uzunluğunu nasıl buluruz? Dairenin çevresinin yarısı. O halde çevre neydi? iki pi r'ydi. iki çarpı pi çarpı yarıçap altı bunun yarısı olacak. Sadeleştirdik. Demek ki buradaki yay parçasının uzunluğu altı pi birimmiş.
Şimdi buradaki koninin yarıçapını istiyor. E, buradaki bulduğumuz altı pi aynı zamanda tabandaki dairenin çevresine eşitti. E, çevrede neydi? iki pi r'ydi. altı pi'ye eşitse pi'ler sadeleşti. R buradan altı bölü ikiden üç birim bulunur. Evet, bu bölümdeki son örneğimize bakalım. Merkez açısı iki yüz on altı derece ve yarıçapı on santimetre olan daire dilimi kıvrılarak bir dik dairesel koni elde edildiğine göre koninin hacmi kaç santimetre küptür? Hemen öncelikle buradaki daireyi gösterelim. Şöyle yapacak olursak, geniş açı çünkü. Şu kısmı da silersek şu şekilde hemen gösteriyoruz. Merkez açısı iki yüz on altı dereceymiş. Yani şuradaki açımız iki yüz on altı derece. Yarıçapı on santimetre olan daire dilimi. Bunu kıvırarak dik dairesel koni elde edeceğiz. Koninin hacmi kaç santimetre küp? Hemen şuraya bir de koniyi çizelim. Kıvrılmış haliyle. Şurayı da silelim. Evet, yine koninin yüksekliğini ve yarıçapını gösterelim. Devam ediyoruz şimdi. Şimdi burada yarıçapı on santimetre ise demek ki koninin ana doğrusu on santimetreymiş. Yandaki kısım. Yüksekliğini bilmiyoruz. Bir de neyi biliyoruz? Yarıçapı lazım hacmini bulmak için. O halde şöyle bir şey yapabiliriz. Şuraya A ve B noktaları dersek A B yay parçasının uzunluğu şuradaki dairenin çevresi neye eşit? Tabanına eşit. Koninin tabanının çevresine eşit. O halde biz A B yay parçasının uzunluğunu bulabiliriz. Neydi? iki pi r alfa bölü üç yüz altmıştı. iki çarpı pi çarpı yarıçap ondu. Alfamız iki yüz on altı bölü üç yüz altmış yapabiliriz. Buradan Ee, sadeleştirirsek sıfırları attık önce. otuz altı ile iki yüz on altıyı sadeleştirdiğimizde altı kaldı. O halde on iki pi santimetre oldu çevresi. Aynı çevre koninin tabanının çevresine eşitti. iki pi r de çevrenin formülü. on iki pi'ye eşitse pi'ler birbirine götürdü. Koninin taban yarıçapını biz altı santimetre olarak bulduk. E artık taban yarıçapını biliyoruz. Burada da bir dik üçgen var. altı sekiz on özel üçgeninden koninin yüksekliğinin de sekiz birim olduğunu gördük. O halde bize gerekli tüm bilgileri bulduk. Artık neyi bulabiliriz? Hacmi bulabiliriz. Hacim taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtü. Tabanı daire olduğu için pi çarpı altının karesi, pi r kareden. Yüksekliğimiz sekiz bölü üç diyebiliriz. Pi çarpı otuz altı çarpı sekiz bölü üç yaptı. üç ile otuz altıyı sadeleştirdik. on iki. O halde on iki ile sekizi çarparsak doksan altı pi santimetre küp olarak hacmi buluruz.